Maşallah, maşallah. Allah bereketini artırsın inşallah.
Gördünüz böyle
Yolda geçtim. Bu yazıyı görünce içeri nohut tarlasına geçtim. Çoluk çocuğa biraz nohut götüreyim dedim. Allah sahibinden razı olsun. Hayır sahibidir.
depremde yakınlarını kaybetmiş ya da.
Yakınlarını kaybetmiş. Geçen e, gelen geçenlere serbest etmiş. Gelsin nohut yesinler diye. Allah kendisinden razı olsun. E, ölenlere Allah rahmet eylesin. Bir depremzedeyiz.
Yani hoşunuza gitti mi böyle bir?
Hoşumuza gitti. Öyle e, böyle hayırsever insanları e, görünce insanın içi ferahlıyor yani. Gerçekten ferahlıyor. Ne mutlu böyle insanlara. Çoluk çocuğa götüreceğim yesinler diye.
İşte biz buradan geçtik, bu yazıyı gördük. Bu deprem vefat edenler için bu hayırsever böyle bir arkadaşımız bu yazıyı gördük. Ee, onların hayrına yapıyoruz. Böyle insanlar yani oldukça biz şeref alıyoruz. Yani çok mutlu oluyoruz. İnşallah dünya böyle iyi insanlar üzerinde ayakta durmuş. Ee, Allah bizi bu depremden bir daha yaşatmasın. Büyük bir afet oldu. Bu deprem şeyinden vefat edenler ruhuna Fatiha okuyacağız. Onların hayrına çoluk çocuğumuza yedireceğiz. Allah bizi bir daha böyle afatlardan korusun.
Amacımız depremde hayatını kaybeden e, Adıyamanlı hemşerilerim, akrabalarım e, ve arkadaşlarımın onlara ne yapabilirimi düşünerek belki de bu şekilde biraz faydalı olup onların biraz olsun acılarını dindirmek için böyle bir yola başvurduk. Kesinlikle herhangi bir beklenti ve reklam amaçlı değil. Sadece Allah için buradan nohut alanların vefat edenlere bir Fatiha okuması. Bu kadar.
Peki gelip alıyorlar mı? Nasıl buluyorlar?
Evet, e, gelip alıyorlar. Ben karşıdan bakıyorum. Çok mutlu oluyorum. Alanlar da mutlu oluyor. Bu böyle bir girişimi e, yapmamız onları da heyecanlandırıyor. Bizi de daha heyecanlandırıyor. İnşallah bunun gibi daha güzel şeyler de yapmaya çalışacağım.
Kendine bak.
İyi yok, iyi işte yok yok. Boş ver.